EN-X fikirden ürüne, hayalden geleceğe.
Evet, sırada Agile Bir Hikaye Yazın konu başlığımız var. Konuşmacımız soruyor. Ne zaman plana uyduk? Gelin bu çevik yolculuğa birlikte çıkalım. TEİ'den uzman mühendis Özdemir Apaydın alkışlarınızla EN-X sahnemizde.
Merhabalar, Özdemir Apaydın ben. Aslında çok basit bir şeyle başlamak lazım. Ne zaman plana uyduk? Plan, zamanı, yeri, talepleri, maliyeti sürekli değişen bir şey. Adeta bir inşaat projesindeyiz ve temelin sürekli hareket ettiğini düşünün.
Her ses sahnede.
Merhaba. Sormak isterim sizlere, kimin masası böyle? Bir tarafta ajandalar, bir tarafta not defterleri, boş kağıtlar, özellikle küçük defterler, monitöre yapıştırılmış pembe kağıtlar. Gün içerisinde çok fazla iş geliyor bize ve biz bunları hızlı bir şekilde, çevik bir şekilde halletmek için aslında çok kısa bir zaman var bunu çözmek için. O yüzden daha düzenli olmak gerekiyor aslında işin aslında. Tabii bazıları bu konuda bizden daha iyi. Tek bir ajandayla çözüyorlar her şeyi. Ama bilmiyorum, ben hala 2025 ajandasına geçemedim. 2025 ajandasına geçebilen var mı bilmiyorum. Ben 22'de kaldım hala. Şöyle hayal etmenizi istiyorum. Bir tane ajanda var ve herkes bu ajandayı kullanıyor. Yani ben kendimle ilgili işleri bir sayfada tutuyorum. Başka ekip arkadaşım bir sonraki sayfada tutuyor. Başka takımlarsa ortak sayfada birlikte çalışıyoruz. Aslında Agile tam da bize bunu sağlıyor. Bizler savunma sanayinde gereksinimlerle çalışan, V modeli kullanan, use case'leri kullanan mühendisleriz. Ama aslında biz tüm bu use case'leri alıp bunları bir hikayeye dönüştürmemiz lazım. Burada da devreye çevik olmak giriyor aslında. Daha önce Agile eğitimi alan var mı? Güzel. Ben almayanlar için kısaca aktarıyor olacağım. Aslında çok basit. Bunu Google'da aramanız gerekiyor. Çevik olmak yapısı gereği bunu sizin araştırmanız ve buradaki pozitif şeyleri yanınıza alıp süreçlerinizi iyileştirmenizle alakalı. O yüzden ben size ne anlatsam tam oturmayacak. Belirli prensipleri var, bir çerçevesi var, evet. Ama sizin bunları kendinize göre uyarlamanız ve ileriye taşımanız gerekiyor.
Ben size defterden kurtulun demiyorum. Siz hala bunları yaparken yazmaya devam edebilirsiniz. Burada çok büyülü bir hareket var. Bu tik işareti. Bunu yaptığımız zaman mutlu oluyoruz. İçimize bir huzur kaplıyor. Bazıları da tabii üstünü çizerek bunu yaşıyor. Böyle olanlar da var. Bilmiyorum. Tamamen karalayan veya yırtan iş bitince. Ben size şimdi günlük hayatımızda, sadece işimizde değil, günlük hayatımızda bile nasıl çevik olabiliriz, ailemizde bunu nasıl kullanırız, bunları aktarıyor olacağım. Hep beraber bir tatile çıktığımızı hayal edelim. Bir tatile çıkıyoruz. Tatil yaparken bir sürü plan yapıyoruz. Bir ortak hedefimiz var. Bu benim eşimle olan bir uygulamam. Biz ortak bir uygulama kullanıyoruz ve yapacağımız her şeyi tatil boyunca, tatilden önce ve tatil esnasında ne yapacağımızı checklist olarak ayırıyoruz. Bu aslında bizim tamamen stresimizi azaltan bir şey. İş hayatında da böyle. Yapacak bir sürü işimiz var, bir sürü kağıt var. Ama bir checklistimiz olsa, bir yapacak listemiz olsa ve bunu herkes görebiliyor olsa bir ajandada aslında stresimizi azaltıyor olacağız. Ve şu an ben sahnede sizle birlikte bir hikaye yazmak istiyorum. Ne yaptık? Ben hikayemi açtım. Ortak plan dedim. Hepimiz tek bir ajandadayız. Ortak bir hedeften bahsettim. Yani yapacak listemiz var önümüzde. Burada 20 yazısı dikkatinizi çekebilir. Bu story point araştırırsınız. Oralara girmeyeceğim. Biz de kendimiz kullanırken hem check attık hem de üstünü çizdik. Tabii tatile çıktık. Ortak sorumluluklarımız var. Aynı iş hayatında olduğu gibi belirli şeyleri beraber yapmamız lazım. Ortaya bir sonuç geliyor. Yapılacak bir listesi var. Ben tabii kervanı yolda düzüyorum ve dedim ki bir ortak sorumluluklar var. Bunlar bizim temel prensiplerimiz aslında çevik olmak için. Ortak sorumluluklarımızı şöyle hayal edin. Bir takımız, başka takımlar da var. Ama sizin gözünüzün önünde bütün ekibin ne yaptığını görebiliyorsunuz. Kim nerede geç kalıyor, ekip üyem nerede geride kalmış, kime destek olabilirim, kim benden yardım bekliyor. Bunu görebildiğinizi hayal edin. Aynı ajandadayız hala. Hikaye yazmaya devam ediyoruz. Önümüze fatura geldi, fiş geldi. Birinin bunu ödemesi lazım. Tabii hayat müşterek, bilmiyorum. Bizim atasporumuz, biliyorsunuz. Yani siz de tuvalete gitme ihtiyacı olmadan masadan kalkmışsınızdır. Sırf o önce ben ödeyeceğim, hayır ben ödeyeceğim, senin paran burada geçmez. Ben TEİ'de çalışıyorum. Bizim çok güzel bir misafirhanemiz var. Burada insanları ağırlayabiliyorsunuz. Belki sizlerin de böyle misafirhaneleriniz vardır. Gene bir gün bir tanıdığımla birlikte kahvaltıya gittik. Dedi ki ben ödeyeceğim. Dedim ki abi senin paran burada geçmez.
Neyse kasaya gittik. Kasa yok zaten. <laughs> Oradaki görevli sicilimi sordu. Ben sicilimi söyledim ve maaşımdan düşecek. Ben dedim senin paran burada geçmez. Tam atasporumuzu uyguladığımız bir yer oldu. Burada aslında yapmak istediğimiz şey şu, göstergeler ve görünürlük. Hayal edin, bir yola çıktık, bir araba kullanıyoruz. Hiçbir gösterge yok. Nereye gideceğimiz belli değil. Kaçla gittiğimiz belli değil. Hızımız belli değil. Ne zaman döneceğimiz belli değil. Aslında agile olmak bu göstergelerle ve görünürlüklerle bize bunu sağlıyor. Ve biz tek bir araba değiliz. Arabayı bir takım olarak düşünürseniz bir şirkette bir sürü takım var. Biz adeta bir düğün konvoyuyuz ve bir yere gitmeye çalışıyoruz. Ve sadece TEİ olarak düşünmeyin, bütün savunma sanayi şirketleri aynı düğüne gitmeye çalışıyoruz ve konvoy halindeyiz. Biri erken dönebilir, sinyal verebilir. Bunların hepsinin görünür olması gerekiyor. Hikayemi yazmaya devam ediyorum. Dedim ki göstergeler ve görünürlük. Şöyle hayal etmenizi istiyorum. Demiştim ya bir ajandamız var. Herkes bu ajandayı görüyor. Siz sabah ilk işe geldiğinizde bu not kalabalığına uğraşmak yerine bir ekrana bakıyorsunuz ve bu ekran size kim sizden destek bekliyor. Siz işlerinizi nerede yapacaksınız? Bunu sadece iş odaklı düşünmeyin. Özel hayatınızda, üniversitede okurken projelerinizde de kullanabilirsiniz bu yaklaşımı. Sizin gündüz ilk işiniz aslında bu ajandaya bakmak olacak. Göstergelerimizi ve görünürlüğümüzü de sağladık. Şimdi ben size günlük hayatta bunu aktaracağım dedim. Burada iletişim çok önemli takım olmak gerekirken. Açık iletişim ve güven bizim prensiplerimizden bir tanesi. Burada size eşimle olan WhatsApp konuşmalarını gösteriyorum. Bizler her konuşma için ayrı WhatsApp grupları oluşturuyoruz. Mesela seyahatle ilgili bir şey konuşacaksak seyahat grubunda konuşuyoruz. Sanki bir iş projesinde konuşuyormuşuz ve hiçbir konuşma kaybolmuyormuş gibi. Öyle hayal edin. Bir konuşmanın arkasında arayıp durmuyoruz. Size önereceğim en önemli şey ise sessiz sessiz grubu. Bu şunu anlatıyor. Ben bir sunumda olabilirim, burada olduğum gibi. Bir toplantıda olabilirim, eşim toplantıda olabilir. Veya o uyumuş olabilir, benim ona bir şey söylemem lazım. Bir girdi vermem lazım, bir çıktı almamız lazım. Bu grup bende sessiz, onda da sessiz. O bir şey yazdığında hiç kimse uyanmıyor, duymuyor. Belki şu an ben buradayım, bana yazıyor olabilir sunumla ilgili notlarını. Açık iletişimde ve güveni çevik olmakta bir yere oturttuk. Bunlar aslında bizim hikaye yazmamız için gerekli olan prensipler. Bu prensipleri yaparken Çevik olmak için yukarıdan bir talep gelebilir ama biz bir organizma gibi bunları en alttan yukarıya doğru götürebiliriz. Bir kişi başladığınızda, yani takımınızla birlikte buna başladığınızda emin olun göreceksiniz başka takımlar da sizin ortamınıza gelmek isteyecek ve doğal olarak bir büyüme sağlayacaksınız. Açık iletişim ve güvenini de çizdiğimize göre rahatladık, ilerliyoruz. Ben bu sahneye çıktığımdan itibaren bizim şirkette 75 tane işlem gerçekleşti. Sadece ben sahnedeyken çalışan bir sistemden bahsediyoruz aslında. Detayları anlatmayacağım. Başka bir seferde belki onları da aktarıyor oluruz. Sanırım. Evet. Kısa bir soru sormak istiyorum size. Aranızda çocuğu olan var mı? <laughs> Burada da vardı bir tane çocuk. Peki aranızda iki çocuğu olan var mı? 3. Çok iyi. 4. Peki 7 çocuğunuz olduğunu hayal edin. Bu 7 çocuğu, <laughs> ekip arkadaşlarınız da böyle aslında. Kalabalık bir ekibiz, proje ekibinde. 7 tane çocuğunuz var. Bu 7 çocuğu nasıl yönetirdiniz? Bu çok sevdiğim bir hesap. Bu 7 çocuğu nasıl yönettiğini size gösterecek birazdan. Hep beraber izleyelim.
Good morning, Roman.
Morning.
You ready for some waffles?
Good morning, Mom.
Good morning.
Aslında çevik olmak çocuk oyuncağı. Bizler ekiplerimizi yönetirken veya birlikte çalışırken, birileriyle birlikte çalışırken mutlaka çevik olmak zorundayız. Başta bu zor gelebilir ama emin olun 6 ay sonraki değişime siz bile inanamayacaksınız. Hadi beraber izleyelim.
We gotta do our checklist. This one. Good morning.
Good morning.
Is this one? There, that's nice. And you can start doing your checklist.
Good morning, Mom.
Good morning.
Good morning, Dad.
2,5 yaşındaki çocuk yatağını topladı, yatağını topladığını işaretledi ve yüzündeki mutluluğu görebiliyorsunuz. Aslında işler çok kolay. Sadece ufak değişimler gerekiyor. Her şeyi anlattım. Sıra neye geldi? Ben de artık bu hikayeyi kapatmalıyım. Kapatmadan önce bu hikayeyi yaparkenki yöneticilerime ve ekip arkadaşlarım da hikayeden haberdar olması için konunun altını etiketliyorum. Diyorum ki ben bu hikayeyi böyle anlattım.
Ve en sonunda da hikayeyi kapatıyorum. Bizler hedefleri olan insanlarız. Değerli yöneticilerimiz, çalışma arkadaşlarım ve gelecekteki çalışma arkadaşlarım, hedeflerimiz var. Onları geçmek istiyoruz. Onlarla aynı şeyleri yaparak onları geçemeyiz. Bizler geleneksel yapımızın yanında hem de çevik olmak zorundayız. Teşekkürler.
Geleceği inşa ederiz EN-X sahnede.